Neden kaçan kovalanır? Hiç fark ettiniz mi? Biri uzaklaştığında bir anda onu daha çok isteriz. Bunun temelinde zihnimizin düşünce sistemleri vardır. Çoğu zaman iç sesimiz şöyle söyler: Eğer beni istemiyorsa demek ki değerli biri. Onu kazanırsam ben de değer kazanırım. Ama işin nöropsikolojik tarafı da var. Beyin belirsizliği ödül gibi algılar. Çünkü dopamin kesinlikle değil, ihtimalde yükselir. Yani o kişi bize net davranmadıkça beynimiz acaba bu sefer olacak mı diye bir döngüye girebilir. Bu döngü de bizi bağımlı hale getirebilir. Aslında o kişiyi değil, onaylanma olasılığını kovalarız. Bu bir sevgi değil, bilişsel çarpıtmadır. Zihin eğer o beni seçerse ben değerliyim yanılgısına düşer. Unutma, kaçan kovalanmaz. Belirsizlik büyüleyici gelebilir ama iyileştirici olan netliktir. Çünkü kendini anlayan insan hep değerini bulur. İlişki problemleri yaşadığını düşünüyorsan Etik Psikoloji sayfasından bizimle iletişime geçebilirsin.